Arkadaşlar selam. Her zamanki giriş yapmadım. Nedenini <laughs> birazdan anlatacağım. Gelin direkt maçlarımıza geçelim. Kısa bir video olacak zaten. Bugün biraz modum düşük açıkçası. Hayatım hakkında yine önemli bir <laughs> karar vermem gerekecek gibi duruyor. O yüzden biraz modum düşük. Akşam o yüzden video gelmedi. Dedim en azından sahura doğru videosunu çekelim. Her ne kadar modumuz da düşük olsa da sahura doğru videosunu en azından çekelim dedim. Şey olmasın hani nedir onun adı? Onu eksik bırakmayalım en azından dedim. Öyle bir videoya giriş yaptık. Çok modum düşükken böyle video çekesim gelmiyor. Onu hala aşamadım. Tabii içerik üretici değiliz daha yani. Nedir onun adı? Profesyonel içerik üretici değiliz sonuç olarak henüz. O yüzden böyle bazı olaylar modumu düşürdüğünde maalesef ki bu videolara yansıyor. Yapabilecek bir şey yok maalesef. O top arabasının alıp şey vurmasına izin vereceğim. Büyücü barbarlarımı öldürsün istemiyorum. Şöyle attım. Şöyle bir de öfke atalım. Barbarlar ölmesin en azından. Gerçi yine her türlü ölecek de belki bir tane vurur dedim. Tamam, güzel. İskelet ordusu atması iyi oldu bu arada. Yandan iki tane çocuk geçti de az önce. Oturduğum bank biraz uzun. Şimdi oturduğum banka vurdular deyince şey olacak böyle. Bank biraz uzun. Böyle gittiler en ucuna vurdular. Ona bir baktım az önce. İşte sonuç olarak durum bu. Modum biraz düşük olduğu için akşam video gelmedi. Sahura doğru videosuna dedim hani en azından onu çekelim. Hani en azından o şey olmasın, güme gitmesin. 2 gündür dün de kanala video atmadım. 2 gün böyle şey olmasın dedim. Çöp olmasın istedim. Eyvah eyvah, mini pekkası varmış ya, kötü oldu. Yani şey kötü değil de nedir onun adı? Büyücüye orada bir şey yapamıyoruz ya, o kötü bir tık. O kötü. Neyse. Henüz kulemizi vermiş değiliz. Ama ben bence büyücüye dokunmayayım, diğer tarafa atak yapayım. Ne diyorsunuz? Daha güzel olabilir ya. Dün de video gelmedi. Onun da sebebi şeydi. Arkadaşlar hava çok soğudu ya bir anda. Dün öyle bir kar yağdı ki buraya. Yani öyle böyle değil. Gerçekten aşırı aşırı bir kar yağdı. O yüzden dışarıda da video çektiğim için video çekemedim. Dedim bu karda video çekilmez yani. Abi. Üf, ya sabır ya Allah. Bir oklar atmam gerekecek benim diğer tarafa ancak. Bir yandan diğer tarafı da almaya çalışıyorum. Şuraya biz okları bir atalım arkadaşlar. O top arabası orada olsa güzel olacaktı da ölmedi. En iyisi şöyle ben bir barbarlar atayım. Binici gelecek zaten, çok belli.
Şöyle bir öfke atalım. Hatta atmayayım, vazgeçtim. Gerek yok. Top arabası bu arada şey olmuş orada. Görmemiştim. Nedir onun adı? Sabitlenmiş orada zaten. Onu fark etmemiştim. Bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum bu arada. Çok zorlanacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bir iksir golem atalım. Onlar tamam zaten ilerlemedi. Hadi elektro. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi kuzum. Hadi. Hadi. Tamam. Hala şifacıma vurmuyor büyücü. Gayet güzel. Bu maçı kazandık gibi burada. Evet zaten adam maçı saldı. Bu arada dün burada en son video çektiğimizde ben 2. ligde 10. basamakta falandım yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç maç attım. 3. lige çıktık. Zaten gördüğünüz gibi maçlar çok zor geçmiyor. Kolay geçiyor. Ligde düşük olduğumuz için şu an rakiplerimiz çok da böyle <clears throat> iyi oynamıyorlar yani açıkçası. <coughs> Açık konuşmak gerekirse. İşte öyle şu birkaç günde havalar öyle bir soğudu ki ben de anlamadım. Yani bildiğiniz yaz havasıydı. Yaz havasından birdenbire geri kış havasına dönüş yaptık. Şuna şöyle bir oklar atalım. Bu arada prenses 10 seviyeymiş. 10 seviye olması güzel. Seviyesi düşük. Bakalım başka seviyesi düşük kartı var mı? İskelet. Çok da önemli değil iskelet. Topu var. Prensesi var. Fıçısı var. Dart Goblin de var mı acaba? Acaba bilindik bir destem oynuyor. Emin olamadım şimdi. Emin olamadım şimdi. Şu anda da yani üstüme öyle bir giyindim ki. <laughs> Bilmiyorum. Ben kışın böyle eyvah eyvah roketi varmış. Ben kışın böyle giyinmiyordum. Öyle bir giyindim yani. Mecbur arkadaşlar. Şu öfkemiz, bizim de öfkemiz 11 seviye gerçi. Ona tek atacak mı dedim de öfkemiz 11 seviye olduğu için maalesef ki ona tek atmıyor. Bir fıçı gelecek diyor. Bekliyorum. Evet zaten çok belli. Şuraya bir oklar atalım arkadaşlar. O barbarlarım ölsün istemiyorum orada. Roket olması sıkıntı bu arada bizim için. Roketini erken kullandırtabilmemiz lazım ki kullanacağını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi bu rakipler çok da iyi oynamıyorlar. Çok da güzel oynamıyorlar. Yani ben şuradan iksir golemi artık gece cadısı atsam bu adam roketini atar. Ben size öyle söyleyeyim. Ama birazcık bekleyelim. İksiri dolsun. Ama bekleyemeyiz de. Şöyle atayım, tamam mı? Bu rakibin zaten o iksir golemi gidene kadar iksiri dolar. Bir de gece cadısı atalım. Bir roketini çıkartsın. Roketini çıkart. Şövalye atma ya. Roketin var elinde. At işte roketi şuraya. Allah Allah. Çattık arkadaş. Yok, roketini çıkartmayacak. Benim de elektro ejderhamı çıkartmamam lazım o yüzden. Şuna bir kasırga atsam gelmez gerçi o. Heh. Şunu istiyorum da. Aa, aa, o ne lan? Ben şimdi buraya her şeyimi atarım ki.
O prenses şey oldu da bir tane daha prenses atacak diye aslında bekledim. Tamam, gayet güzel. Roketini beklettin beklettin öyle çıkarttın. Arkadaş sen de yani <laughs> dediğim gibi arkadaşlar işte rakipler böyle rakipler geliyor şu an. Ligimiz düşük. Ancak çok fazla maç atmadığım için de hani birlikte çıkıyoruz diyelim. Hani birlikte yavaş yavaş videodan video oynuyorum yani açıkçası öyle söyleyeyim. Videodan video oynadığım için de hızlı bir şekilde yükselmiyoruz. Ama ben bu sezon bu hesapta ya en azından bir ikinci usta, üçüncü usta şampiyon zorlar da bir üçüncü usta falan bitirebiliriz diye düşünüyorum. Adam maçı saldı zaten, gayet güzel. Yani roket olması bizim için sıkıntıydı. Roketini özellikle elektro ejderhamı çıkartmadan atmasını bekledim. Yani ben şu kulemin oralarda atar diye düşünmüştüm ancak roketi yanlış attı yani kötü attı roketi. Neyse, bu maçımızı da kazanmış olduk. Gelin bir maç daha girelim, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi çok böyle oyun oynayasım yok aslında. Biraz modum düşük. O yüzden sonlandıralım. Çok fazla maç atmadan şey yapalım. Videoyu sonlandıralım. Bir maç daha atalım. Yeterli işte ya. Hiç video çekmemektense en azından birkaç maç atmış olduk diyebilirim. Aynen. Öyle demek daha mantıklı. Gece adım ölsün istemiyorum. Şifacıya attım. X'yi ya gece adasına odaklanacaktı orada ya da attığım şifacıya odaklanacaktı. O yüzden attım o şifacıyı. Topçu kulesi var bu arada. Yani adam tüm iksirini harcadı. 1x'te öyle X'e atılmaz. 1x'te öyle X'e atması yanlış. Hatta şu an iksirini harcadığı için ben bir de şöyle barbarlarla bir baskı yapmak istiyorum. Şöyle bir de öfke atsam. Yani bayağı bir vururuz gibi duruyor. Bakayım. 1600, 1300, 1100. Tamam. İyi. Allah bereket versin. Ne diyeyim. Aa, domuzcuk oynuyormuş. X-S'inde domuzcuk ne alaka lan? Aa, <laughs> klon ne alaka? Aa, rakibimiz gerçekten değişik, garip grup bir rakip. XY'ci rakip ama domuzcuğu ve klonu var. Yani iki desteği mix yaparsa daha güçlü olacak diye mi düşünmüş acaba? Gerçi klon ne alaka yani, domuzcuk olsa tamam diyeceğim de klon ne alaka? Rakip tüm iksirini harcadı. Benim oradan şey yapmam birazcık yanlış ancak şöyle şifacıyı da atayım, buna odaklansın en azından. Odaklanmadı. Son vuruşunu engelledi. Şöyle gece de satacağım. Bir de barbarlarla baskı yapacağım açıkçası. Onu yapmayı düşünüyorum. Şöyle ortadan bir de barbar atsam. Şifacıma vurması kötü oldu o topçunun ama dertte değil diye düşünüyorum. Bir roket atacaktır oraya mutlaka. Ancak şöyle ben bir öfke atsam bence bu maç bitti gibi. Bu maç burada bitti gibi. Yani daha fazla. Roket atsan da şu an zaten seni kurtarmaz. Güzel. Maçı da salmış zaten. Bir maç daha atsak mı? Çok kolay geçti ya bu maç. Ne diyorsunuz? Bir maç daha atalım mı?
Atsak mı saklasak, sarımsaklasak da mı şey. Gelin bir maç daha atalım ya hadi. Bir kere ağzımızdan çıktı bir maç daha atmak. Bir maç daha atalım, ondan sonra sonlandıralım videoyu. Az önceki rakibin destesi garipti. İksir ortalaması yüksek bir desteydi. Kendi oluşturmuş zaten. Ancak iksir ortalaması yüksek bir desteği o şekilde 1x'de agresif oynamak mantıksız. Yani hiç mantıklı değil. Hele de kulende topçu birliği varken. Gerçi kulesinde topçu birliği olmasının çok da bir şeyi yok aslında. Çok da bir olayı yok yani. Her türlü 1x'de o şekilde agresif oynamamalıydı. Her ne olursa olsun kule birliğinde. Öyle ağır bir destede 1x'de o şekilde agresif oynamak mantıksız. O kraliçenin özelliğine basacaktır diye tahmin ediyorum. Aa, birazcık daha akıllı bir rakip geldi. Şöyle bir iksir golem atalım, en azından bunda bassın. Oo. Bayağı da bir kartı varmış valla. Tamam. Şöyle şun... Aa. Bak rakiplere laf ettik ettik biz enayilik ettik, gördünüz mü? Özellik yanlıştı bu arada. Yani kuleye vuruyor mu şu an bilmiyorum ama çok erken bastı özelliğine. Neyse çevirebiliriz diye düşünüyorum. Ayaklarım dondu. Niye bu kadar dondu ben de bilmiyorum. Gerçi soğuk hava ya. Böyle eldiven mi eldiven giydim, kazak mazak. <laughs> Üstümde 2-3 kat kıyafet var, öyle çıktım dışarıya. Aa, bu da havan oynuyormuş. Bir şey diyeyim mi? Gelin bir şey atmayalım. Ama 2x'e de girmedik ya. Keşke atsaydım bir şey. Ben niye atmadım ki? Hata bence. Neyse dur bakalım. Şunu atacağım. İksir golemi atacağım, bir de kasırga atacağım arkadaşlar. Bunların hepsini birlikte atsak olur gibi duruyor. Şöyle bir kasırga attım. Keşke kraliçeyi atsaydık. Daha güzel mi olurdu acaba diye düşünmüyor değilim şu an. Acaba daha güzel mi olurdu diye düşünmüyor değilim. Yani o kraliçe yanlıştı bence. Orada evrimli elektro ejderha varken sen kraliçeyi o şekilde atarsan böyle kuleni verirsin. Ayrıca o kara prens de yanlıştı. Ben de bu fırsatı değerlendirip diğer taraftan bir yatağa daha çıkacağım. Zaten biz öne geçtik. Gerçi o kara prens vuracak bir tane de. Aa, vurmadı lan. Ben niye vuracak dedim. Ben vuracağını düşünmüştüm açıkçası. Bu sefer... Aa! Aa! <laughs> Oğlum. <laughs> Benim psikoloji harbiden yerinde değil de. Benim psikolojiye geçin abi. Bu <laughs> rakiplerin desteleri ne böyle ya? He? Yani kraliyet devi varmış. Kaybetti maçı. Buradan sonra çeviremez. O kraliyet devi <laughs> neydi öyle? Tamam kraliyet devin varlar da öyle kraliyet devi atılır mı hiç ya? Yani sence mantıklı mıydı o? Gerçi rakip mantıklı görmüş ki atmış. Yani mantıklı <laughs> görmesi atmazdı onu da. Aa, tüh, sen de 3 taç yedin. Çok saçma oynuyorlar gerçekten rakipler. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Benim videomu bok ettikleri için. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Yani bu kadar kötü oynayıp da bu videoyu videonun içine ettiniz yani. Neyse en azından yükselmiş olduk. Yavaş yavaş da olsa ligde yükseliyoruz. Burada klan savaşlarını full kaybetmişim. Yani yavaş yavaş da olsa ligde yükselmeye çalışıyoruz.
Yükselirsek belki daha güçlü, daha güzel rakipler gelir. Ne diyeyim ki? Güzel. Bu arada 7. basamağa kadar da ilerlemiş olduk. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz bunu yapmayı çok görmeyin. Beğenmediyseniz de zaten istemiyorum. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.